İstanbul'un en riskli ilçelerine, İstanbul'un en riskli ilçeleri yok. Marmara'da bir deprem meydana geldiği zaman o depremi e, hissedecek farklı jeofizik e, dirençli noktalar var. Bakın görüyorsunuz bir kilometre ölçekli olarak. Baktığımız zaman bakın Sakarya niye yıkıldı? doksan dokuz depreminde bakın. En direnci düşük bir alan. Bakın Marmara'da bir deprem olursa aslında en çok depremi hissedecek alan burası. Bakın görüyorsunuz en direnci düşük alanlar burası. Evet, buralarda baktığımız zaman İstanbul'un bu kısımları tabii ki bu kısımlarına göre biraz direnci daha düşük, yüksek olduğunu görüyoruz. Ama İstanbul, Anadolu ile İstanbul Avrupa'ya baktığımız zaman genellikle İstanbul Anadolu'da buna benzer e, direnci düşük alanların göze çarpmadığını görebiliyoruz. Evet, bir sonraki haritaya geçersek herhalde bitiriyorum. Şimdi bu da vatandaşlar. Bakın baktığımız zaman İstanbul'da yaşayan vatandaşlar depremi hissettim diye rapor etmişler. E M S C diye aplikasyon var. Bakın burada E M S C yazıyor. Bakın cep telefonu ücretsiz indirebiliyorsunuz. Bu aplikasyonlarla depremi hissettiğin zaman tuşlayarak ben hissettim diye rapor edebiliyorsunuz. Rapor eden yerler en çok bakın İstanbul'un Asya ve Avrupa tarafı. O zaman bu ne demek oluyor? Özellikle İstanbul ve Türkiye'de karar verme noktasındaki insanlar için tabii bu haritadan haberleri varsa, çünkü bu Avrupa Deprem Merkezi'nin bir haritası. O zaman demek ki en riskli alan olarak buraya göre. Ama buradaki e, vatandaş girdileri ki Çerkezköy nüfusu iki yüz yirmi binmiş. iki yüz yirmi bin insan da hissetmiş, öyle anlıyorum ama baktığımız zaman buradaki vatandaş girişi çok düşük olduğu için burası en güvenilir alan gözüküyor. Burada nüfus artışına neden olabilir. Bakın herkes İstanbul'un batısında doğusu hissederken burada hissetmemiş. O zaman bizim için en e, emniyetli alan Çerkezköy diyerek buraya doğru kaçabilirler. O nedenle de deprem sonrası raporlama, vatandaş sismoloğu olarak bu tür bilgileri aktarma çok önemli. Evet, demek ki deprem riskini dersek tehlikeden bahsettik, zeminden bahsettik. Bakın burada Türkçesi, binaların direnci ve insanların direnci. Direnç çok önemli. Sağlam kafa, sağlam vücut. Depremde ne kadar dirençliyiz. Ee, mesela bizim bölüm sekreteri ayağını kırmış. yüz elli kişi gerçekten doğru hareket yapmadığı için sakatlanmış ya da yaralanmış. O nedenle de doğru e, zamanda doğru e, hareketleri yapmamız gerekiyor. Evet, bir sonrakine geçersek hocam. Evet, benim e, e, altı yedi nokta sekiz depremiyle ilgili e, buradaki şiddet haritasından sonra benim sunumum bitiyor. Tabii ki bir yedi nokta sekiz Türkiye Marmara'da olur mu? Olmaz. yedi nokta sekiz büyüklüğündeki Marmara'da bir deprem olmaz. Son beş yüz yıl beyler olsa olsa yedi nokta iki büyüklüğünde bir deprem olur. O nedenle de Marmara'daki alan belli. Bu alan üreteceği son beş yüz yıldaki depremlerin ürettiği depremin ulaştığı büyüklük yedi nokta iki. Ha yedi nokta iki Ha yedi nokta sekiz derseniz arada sıfır nokta altı birim farkı var. Ama enerji olarak yüzde kırk fark ediyor. Yani bir yedi nokta sekiz büyüklüğündeki deprem içinde en az on tane yedi nokta iki büyüklüğündeki depremi barındırıyor. O nedenle de tabii ki Marmara bir Maraş olmaz. Çünkü Marmara'da fay denizin içinden geçiyor. Ama Doğu Anadolu'da fay şehirlerin içinden geçiyor. Doğu Anadolu'da meydana gelen depremler şehir depremleri. Marmara'da meydana gelen altı nokta iki depremi ve diğer tarihteki depremler deniz içinde meydana gelen depremler, deniz tabanında meydana gelen depremler ve en yakını on on beş kilometre bize mesafede. Bu mesafe bizi ne yapıyor? Bizi Doğu Anadolu'daki altı Şubat depremine benzemekten, benzer kayıplara uğramaktan koruyor. Evet, ben teşekkür ediyorum hocam. Burada sunumumu bitirmiş oldum. Teşekkür ederim. Evet, sorular varsa hemen alabiliyoruz. Evet, evet. Burada mı sorunuz var hocam? Mikrofonu verelim. Tamam, vereyim ben hocam. Buyurun. Evet, bir alkış yapalım.
Yirmi üç Nisan Silivri depremi sonrasında bilim insanları farklı açıklamalar yaptılar. Farklı açıklamalar yapmalarının sebebi nedir?
Evet, e, güzel bir soru gerçekten. Yani tebrik ederim. E, bu soruyu televizyonda bile e, muhabirler soramadı. Tabii farklıyız. Ben jeofizikçiyim, öbürü inşaat mühendisi, öbürü e, jeoloji uzmanı. O nedenle farklı olduğumuz için olaylara farklı bakıyoruz. Ben jeofizik bilimi esaslı bakıyorum. E, tabii ki e, neticede jeofizik mühendisliğinin e, bünyesinde sismoloji ana bilim dalı var, deprem bilimi ana bilim dalı var. Bu deprem bilimi ana bilim dalında otuz yıldır çalışıyorum. Bu nedenle de e, benim bakmam biraz kanıta dayalı, veriye dayalı, tarihsel e, depremlere dayalı. Tabii ki e, uzman dediğimiz, bir defa uzmanlık diye bir şey yok. Ben e, televizyonlarda e, benim ismimin altına deprem uzmanı yazıyorlardı. Kesinlikle deprem uzmanıyım yazmayın, ben deprem uzmanı değilim. Ben jeofizik mühendisiyim. Jeofizik mühendisi, jeoloji mühendisi, inşaat mühendisi, mimar diye yazarsanız mimara mimarlık sorarsınız. Bu depremin mimarlık açısından e, kayıplara yansıması nedir? Jeoloji mühendisi, jeoloji olarak nasıl bir gözlem yaptığını, sahada bir gözlem var mı diye sorarsınız. İnşaat mühendisi bu binalar niye yıkılıyor kardeşim? Niye bir depreme dayanıklı bina sayısı ülkemizde fazla diye, diye sorarsınız. Japon mimarsa ya Japonya'daki mimariyle Türkiye'deki mimari neden farklı dersiniz? Ama altına deprem uzmanı derseniz herkes böyle eliyle gösterir. Burada deprem olacak, burada deprem olacak. Maalesef e, biz kendi E, deprem uzmanı diye bir meslek yok. Deprem uzmanı diye bir üniversitede bölüm yok. Hepimiz mühendisiz, mimarız. O nedenle de bu kavram kargaşasına bağlı olarak sizler uzman görüyorsunuz. Aslında onlar kendi disiplinleri farklı, birbirinden farklı yöntem, gözlem e, ve metotlara e, bağlı konuştukları için sonuçlar ondan farklı e, ortaya çıkıyor. Tabii jeofizik mühendislerini çıkarsanız on kişi, hepimiz aynı şeyi konuşuruz. O nedenle de farklı bilimler farklı söylemlere neden oluyor. Teşekkür ederim. Müthiş bir soruydu. Helal olsun.
Öğrenmeni, öğrenmenimizden öğrendiğimize göre geçen haftada Şarköy'de eğitimdeymişsiniz. Çerkezköy'ü İstanbul merkezli bir deprem mi yoksa Şarköy tarafında meydana gelen bir deprem daha çok etkiler?
Evet, gerçekten önemli bir soru. Ne Şarköy'de ne Çerkezköy'de deprem sonrası raporlama yok. İkisi de emniyeti alan gözüküyor. Ama tabii ki e, zemin açısından bakarsak Şarköy fayının geçmiş olduğu e, alandaki zemin daha dirençli gözüküyor. E, o nedenle de e, altı Şubat depremini tabii ki Şarköy'deki insanlar ya da öğrenciler ya da öğretmenler daha düşük şiddette hissetmiş olabilir. Ama raporlama çok önemli. Sizler raporlarsanız o rapor verileri, ki buna biz vatandaş sismolojisi diyoruz. Sizler bir sismolog olarak, bir vatandaş sismoloji gözlemcisi olarak bu verileri girdiğiniz zaman gerçek karşılaştırmayı hem Şarköy için hem de Çerkezköy için yapabiliriz. Şarköy'de depremi hissetmedim diyen görmedim ben. Burada da depremi hissetmedim diye görmedim. Ama veri akışı olmadığı için e, yorum yapmak çok zor. Aslında e, en doğrusunu siz biliyorsunuz. O nedenle de E M S C aplikasyonu indirip verileri girerseniz bunlar güncellenebiliyor. En doğru cevabı e, biz oradan görebiliriz. Teşekkür ederim.
E, şu arkadaşı böyle öne alalım seni.
Tamam, gitmene gerek yok. Orada sorabilirsin.
Depremin büyüklüğü ile depremin şiddeti arasındaki fark nedir?
Evet, gerçekten önemli bir soru. Depremin büyüklüğü, yani deprem büyük olur ama depremi hissetmezsiniz. Depremin büyüklüğü yedi nokta sekiz olur. Okyanusun ortasında meydana gelir. Ama insanlar uzak olduğu için hissedilmez. Demek ki depremin şiddeti insanların hissetmiş olduğu hasar ölçüsünü veren bir büyüklüktür. Depremin büyüklüğü de depremin kırılmış olduğu yerin altındaki kabukta o kırılmayı meydana getiren enerjinin büyüklüğüdür. Birisi enerjinin e, büyüklüğünü verir, bir tanesi e, hissedilen depremin izini, hasarın ölçüsünü verir. Evet, teşekkür ediyoruz.
Siz şey yapabilirsiniz.
Evet, siz de hocam şey.
Hüseyin sen gel. Başından götür.
Hocam, İlk önce okulumuza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca okulumuzda bulunduğunuz için ayrıca bir teşekkür ederiz. Benim sorum yaşadığımız çevrenin güvenli olup olmadığını nereden öğrenebiliriz?
Evet, yaşadığımız çevrenin güvenli olup olmadığı derken tabii ki güvenlik önemli. Depreme karşı güvenlik, e, güvenlik oldukça geniş kapsamlı bir olay. Tabii az önce gösterdim, e, zemin direnç haritası. Evet, riskli olup olmadığını nasıl görebilirsiniz? Tabii ki e, yani binanızın yaşı, binanızın kat yüksekliği, binanızın oturmuş olduğu zemin, binanızın deprem üretecek faya olan uzaklığı, bunlar riski meydana getiriyor. Bu sunumda da belirttiğim gibi. Tabii ki E-Devlet üzerinden bina deprem riski uygulamasına girebiliyorsunuz. E-Devlet şifrenizi kullanarak. Ama orada sorulan şey binanızın oturmuş olduğu zeminin e, türü. En kötü girebilirsiniz, en iyi girebilirsiniz. Ama diğer bir şey de binanızın yapılmış olduğu e, yıl, binanızın yüksekliği gibi bilgileri girdiğiniz zaman orada size bir e, rapor hazırlıyor. O raporu da e, bir uzmana gösterirseniz, o uzman da imar müdürlüğü var belediyelerde. Belediyeyi de biz ziyaret ettik. Oradaki imar müdürüne ben E-Devlet üzerinden raporumu hazırladım, bu rapor ne diyor, ne açıklıyor diye sorduğunuz zaman onlar açıklar. O rapor temelli, rapor esaslı bir yorum yapar. Teşekkür ederim.
Böyle gel.
Biz öğrenciler afetlere karşı ailemize nasıl yardımcı olabiliriz hocam?